Kardeşler birbirleriyle evlenemediğine göre Hazreti Adem'in çocukları niçin birbirleriyle evlenmişlerdir diye ilginç bir soru.
Her peygamberin döneminde şeriatlar farklı olur, farklı farklı olur. İlk insan Hazreti Adem ve Hazreti Havva validemiz, sebepler açısından onlar vardı. Onların soyunun, neslinin devam edebilmesi, insanların çoğalabilmesi için mutlaka kardeşlerin birbiriyle evlenmesi gerekiyor. Yalnız buradaki fark şudur. Hazreti Havva annemiz her bir hamlinde diyelim doğurduğunda ikiz doğuruyor. Bir oğlan bir kız gibi. Onlar çocuklarını evlendirirken en büyüğüyle en küçüğünü evlendiriyorlar. Aynı batında olanları kesinlikle evlendirmiyorlar. Bu belirli bir zamana kadar devam ediyor. Belirli bir zamandan sonra çocuklar çoğalınca bu sefer işte amca, hala, teyze, dayı gibi bir pozisyonlara girince belirli bir zamandan sonra da Rabbimiz kardeşlerin evlenmesini haram kılmış, yasaklamış. Şeriatlar zaman zaman değişebiliyor dediğimiz gibi. Bunu da Rabbimiz böyle takdir etmiş. Günümüzde böyle bir şey düşünmek hem vicdana sığmaz hem Rabbimizin haram kıldığı böyle bir günaha irtikap etmemek gerekiyor.